Bu videoda çarşıdan ucuza futbol malzemeleri aldık. Ve bunları sahada test ettik. Eğer bu videoya 5000 like gelirse devamını hemen çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Mersin çarşısındayız. Futbol ekipmanları toplamaya geldik Burak abi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi çok heyecanlıyım. Nasıl bir ekipman düzümü yapacağız bilmiyorum.
İşte futbol ekipmanlarını alacağız. En ucuza çarşıda nasıl futbol ekipmanları, nasıl kaliteli, en uygun, en kaliteli ekipmanları bugün dizeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırım. Sabırsızım. Heyecanlıyım.
Bak, futbol ekipmanlarından anlıyorsun. Şöyle futboldan da anlıyorsun aslında. Ama
135 kiloluk bir...
evet, fiziğine bakınca çok anladığın gözükmüyor ama arkadaşlar dış görünüş önemli değil, iç görünüş önemli. Bu kanalda 5-6 tane vardır böyle çarşıda futbol ekipmanları, bit pazarı falan. Bugün en iyisini çekeceğiz.
Evet.
En iyi futbol malzemelerini alacağız. Hazır mıyız?
En iyisini en uygunu alacağız.
Aynen, en iyisini en uygununu alacağız ekonomiye göre.
Doğru mu? Tamam. Okey.
Ama fiyatlarda da zam olmuştur. Bir önceki videoda kramponu 350 liraya falan almıştık herhalde. Bu videoda ne kadar olmuş?
Bakalım şimdi ne kadar oldu.
Belki de artmamıştır yani, değil mi?
Sabit olursa şanslısınız.
Ne yapalım, krampondan mı başlayalım, formadan? Hangisi?
Krampondan başlayalım bence. Aynen.
Krampondan başlayalım. Evet, hadi geçelim. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Burak abi, şurada bir yer vardı.
Evet.
Kramponlar çok güzeldi, fiyatı da uygundu ama çekime izin vermediler.
Ben anlamadım.
Üzüldüm, üzüldüm.
Ben harbiden ikna etmem lazım da edemedim. Ama sebebini de söylemedi. Hani şundan şundan da demedi. Bilmiyorum, gözüm doldu, farkında mısın?
Yani en sevdiğim bu şey Vapur kramponlar değil. CR7'nin kramponları falan vardı. 350 lira dedi. Gerçekten çok mutlu oldum, çekeriz videosunu diye. Sonra çekim yasağı varmış.
Aynen.
Neyse, devam ediyoruz. Hadi yürüyelim. Burak abi acıktın mı ya?
Biraz acık.
Daha 10 dakika önceydik. Videodan önce yine acıkmış.
Ne yapayım, gene acıktım oğlum.
Yine acıkmış. Şuraya sorsana abi krampon var mı diye geçerken.
Bu benim dostum ya, arkadaşım.
Evet, burada krampon yokmuş arkadaşlar. Burak abi bu sana oldu mu?
Neyse, çocuklar için güzel ama.
Yani.
Baksana.
Neyse hadi krampon olan bir yere gidelim. Bakalım, aşağı doğru yürüyelim.
Sağlam bir şey.
Abi memlekette krampon kalmamış ya. Acil maça gidecek olsam krampon yok. Burak abi unuttuk. Neyse boş ver, biz gidelim. <laughs> O kaldı orada.
Çok güzel kramponlar var. Fiyatları da çok iyi ama adamlar müsaade etmedi.
Evet, çekim izni vermiyorlar.
Bu memlekette Mustafa Baba'ya bir dakika.
Ama bura biraz pahalıydı.
Bu memlekette Mustafa Baba'ya bir daha kim çekim izni vermiyorsa <laughs> patlatırım vallahi.
Ne kadardı burada? 350-400 liraydı ama. Bir tık pahalıydı kramponlar.
Aynen. Ama tarzı iyiydi değil mi?
Normalinden. Yani tarzı evet klasiğin dışında ama kalitesini o kadar beğenmedim.
Sizin için bak, bir video için şu an Mersin'i dolaşıyoruz arkadaşlar.
Sormaya baksana.
Abartmıyorum, Mersin'i dolaşıyoruz. Emek var bu videoda.
Gelin sağa dönelim. İrfan abi yiyor musun?
Şöyle en gevreğinden al.
Şey abi ben şöyle bıraktım. Ben karnınızda doyurdum. Evet, şurada bir ayakkabıcı var. Kent ayakkabı. Soralım bakalım var mıymış. Simitten de ayakkabı var, krampon.
Sorayım mı?
41-42 abi.
Fiyat ne kadar abi?
Ne kadar abi? Öyle mi? Çekim yapıyoruz abi. İzin var mı YouTube'a? Arkadaşlar şu kramponu bulduk burada. 270 lira dedi abi. 350 liraya duyduk. 400'e duyduk. En ucuzu bu değil mi?
Aynen. Şu an uygun ve bence bakayım. Şey dışı falan da çok iyi bence.
Aynen öyle.
Tırtıkları falan böyle.
Ne olur abi en son bu? Abi 250 yapıyor harbiden.
Ama bu size özel fiyat arkadaşlar.
Aynen. Bize ve size özel. Abi bu arada bu video YouTube'da yayınlanacak. Futbol kanalı. Müşteri gelen olur. Var mı elinde stok? Renkleri de gelecek arkadaşlar kısa zamanda. Belki zam gelebilir ama fiyat gerçekten çok iyi.
Bir de fiyatı uygun olduğu için bitti sanırım kramponlar.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi abi yenilerini getirebilir.
Ne kadar abi? 200 lira. Bu da güzel.
Çok iyi.
Şöyle yakından alalım.
Fiyatlar abi siyah.
O da 350.
Küçükken benim vardı.
Şunu bir daha yakından abi alalım. İrfan abi gelsene. Şu şey gibi. Bayağı deri dışı kaliteli bak. Harbiden bu bayağı efsane güzel. Şunu tutsana abi. Bayağı güzel bir şey. Şurada da bir şey var. Bu ne kadar abi? Bu da 200 lira. Bu da çok iyi. Evet Burak abi. Şimdi Nike'dan çıktık. Nike'da kramponlar. Dişli krampon 6200 TL gördün. Futsal kramponu vardı 1200 TL'ydi.
Bir şey diyeyim mi? Bu fiyatlar çok pahalı ya.
Evet baksana şu krampon 6200.
Yani normal bir kişinin alacağı şeyler değil. Futbolun bu ülkede gelişmesi lazımken ekipmanların bu kadar pahalı olması anlamsız. Birçok kardeşimizin kramponu yok. Üzüldüm.
Aynen öyle. Yurt dışından geldiği için bak 250 liraya adam ne güzel satıyor.
Vallahi en doğrusu.
7000 liraya buradan al.
Ama gönül ne istiyor biliyor musun? Orijinal bir şey olsun. Hani onun vuruşuyla bu diğerlerinin vuruşu çok farklı ya.
Aynen öyle, kaliteli. Değil mi?
İnşallah bugünler biter. Ne diyelim.
Neyse hadi biraz daha dolaşalım.
Yok.
Öldük bittik ya.
Yoruldum lan.
Mersin'i turladık bildiğin. Döndük dolaştık, acaba nereye geldik? Biraz bilgi verelim. Nereye geldik? Mersin'de sürekli geldiğimiz en kaliteli, en ucuza forma, krampon, kaleci eldiveni, her türlü futbol malzemelerini satan bir yere geldik. Neresi burası?
Slam Tekstil.
Evet, Slam Tekstil'e geldik. Girelim içeri.
Taklitlerimizden sakının, ikinci şubemiz yoktur arkadaşlar.
Evet, ikinci şubemiz yoktur. Instagram Slam Tekstil, Twitter Halil İbrahim Aşan takip edebilirsiniz.
Mavi tiki almış bu arada Halil İbrahim abimiz.
Evet, İbrahim abi mavi tik almış da biz alamadık.
Biz alamadık abi. Adam aldı, helal olsun, tebrik ediyorum. Geçelim mi?
Girelim mi içeri?
Aynen, hadi girelim.
Dükkan bayağı formalar ama dolu, dolu gözüküyor bayağı.
Oo maşallah.
Bayağı iyi. Dükkan bayağı dolmuş, formalar falan gerçekten çok iyi gözüküyor.
Yeni formalar gelmiş lan. Bana göre var mıdır?
Sana göre yok. Al.
<laughs> Abi şey yapalım.
<laughs> Kalecilere kol.
İyiymiş.
Abi kaleciler için burada kol da satıyor.
Yani kolsuz kaleciler için falan.
PlayStation oynarken oynayamayanlara kolsuz musun lan falan derler ya. Onlara vermek lazım.
Espri yaptı.
Bu arada mekan bizim gibi direkt gelip formalara bakabiliyoruz.
Tabi tabi gelin, formalar çok çoğalmış. Biraz
Oha, şu başa kadar gitmiş lan baya.
bak yağmur var diye üstünü örtmüşler ama burada forma.
Kral. İşte iyi hizmet, iyi kalite.
Bu ne lan?
Oha.
Pele.
Aga be.
Pele be.
Hele benim dedem efsane.
Formaya bak ya. Formayı yakından şöyle detaylı bir çekmek istiyorum. Brezilya'nın tarihini böyle formanın üstüne resim olarak basmışlar. Acaba bu formayla oynanıyor mu? Bence oynanmıyor. Bu lansman formasıdır. Burada Messi'nin forması var. Daha önce göstermiştik. Üstünde Messi'nin bir reklam baskısı var.
Yalnız bir şey soracağım.
Sor, evet.
Formaların üzerine artık resim bastırma şey gibi değil mi? Belediye başkanları biz yaptık hizmet falan.
Evet, tam petrol reklamı gibi olmuş.
Niye abi sence? Ya eleştiriyor musun?
Niye abi?
Mantıklı mı sence? Öyle bir şey olsa ben de formamın üstüne Mustafa Soysal'ın resmini yapıştırayım abi.
Ya bakın Mersin İdman Yurdu'nun formaları da var. Şehrimizin takımı arkadaşlar. Mersin İdman Yurdu'na destek verelim. İkinci lige çıktı şimdi.
Buyurun buyurun. Alın kazandırın.
Ama burada daha logosu basılmamış. Burada da formalar varmış. Yani Real Adidas ama gerçi Adidas ama şunu ilk defa gördüm ve tuhaf geldi. Bu belki bayanlara yönelik bir şey olabilir.
Aynen.
Taktik maktik.
Aynen. Sonra diyorlar bayanların futbolda işi yok. Yok, alın size pembe forma.
Aha geldi.
Oo, mavi çift abim gelmiş.
Oo, hoş geldin abi. Ne yaptın abi?
Ünlü abimiz gelmiş.
Hoş geldin abi. Ne kadar abi formalar?
Formalar 200 TL oldu.
200 lira oldu. Ne kadardı?
Euro kuruna şeye göre.
Evet, euro ne kadar abi şu an?
Euro şu an 24,5.
Evet, formalar 240 lira arkadaşlar.
Normalde 10 euro aynen. Ama biz 200'e sabitledik formaları.
Çok güzel abi.
Vay be. Ya bir şey diyeyim mi? Tam bir gariban dostusun abi.
Herkes giyinsin.
Herkes giysin.
<laughs>
Burak abiye göre forma var mı?
Burak abiye göre forma bakalım.
Bir giydirelim.
Çuval.
Bugün Letonya Türkiye milli takım forma maçı olduğu için evet, Letonya, ben hemen ona
Letonya Türkiye maçı mı var bugün? Onu da duymuş olduk.
Abi
şöyle 2025 yılının 2 sene sonra çıkan formayı hemen takdim ediyorum.
şaka.
Aynen.
Abi bu ölür falan 2025 olmaz.
Abi bir şey diyeyim mi? Efsanesi İbrahim abim. Abi bir şey diyeyim. Slam Tekstil lütfen Instagram'dan.
Yani yanlış anlama, biz de böyle bir delikanlıyız ya. <laughs>
Çok iyi ya.
Bir giysen abi üstüne ya.
Adama bak, yürek yemiş buraya öyle gelmiş.
Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok kısa kamu spotu. Bütün kıyafetlerimi ben Slam Tekstil'den alıyorum. Mesela bütün ben şahsi kıyafetlerimi Slam Tekstil'den alıyorum. Sadece forma var niyetiyle şey yapmayın. İçeride bir sürü de günlük hayatta giyeceğiniz kıyafetler var.
Evet. Atkı bile var.
Deneyip geleyim mi?
Hadi bakalım. Bir git gel. Bir gitsin denesin gelsin sevinsin gariban.
Ucuz orta pahalı.
Abi gariban sevindiriyorum. Vallahi seni tebrik ederim. Oo <laughs> geldi. Burak geldi.
Ama biraz dar gibi geldi abi.
Şimdi ben atölyeyle görüşeceğim, sana 6, 7, 8 X large'lık bir şey ayarlayacağım.
Dur sakin. <laughs>
Tamam dur.
Şimdi bu formanın özelliği bu kappa kumaş vücuda yapışıyor.
Abi şey gözükmesin.
İtalyanların hani vücuda giydikleri dar streç bacılar var ya, onlardan.
Evet.
Şuradan bir 30 kilo, 20 kilo da buradan versek bu iş tamamdır.
Bence de.
Alan varsa vereyim abi.
<laughs> Alan var.
Peki bir şey soracağım. Başka büyük beden bir forma olabilir mi? Ya da bir tişört şey şu tarzda.
Abi Milan forması mı var?
Bu forma senin tam üzerine göre olacak.
Hadi.
Bu Milan forması 2024, harbi 2024.
Milan. Hayalimdi biliyor musunuz? Milan hayalimdi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim bak, şu detaylara bak. Bak şu orijinalliğe bak.
Abi çok iyi.
Oo.
Bak.
Kumaşı çok iyi ya.
Bu efsaneymiş.
Bak bu forma İthal forma, tamam mı? Orijinalin aynısı. Hiçbir farkı yok.
Hadi bunu da bir gel. Giy gel bunu da.
Bu zaten olacak. Bu büyük ihtimalle olacak.
Bugün Burak Doğan mahremine giriyoruz.
Aa!
<laughs> Nasılsın Burki'cim?
Ay ne oluyor be? Aa! Ay bant yok mu?
Aa! Futbol topu da var.
Top mu?
<laughs>
Hocam topa müdahale yaptınız şu an.
Bir tane var.
Senin hani mamicim.
Nasıl oldu ama?
Ucuz, orta, pahalı.
Delikanlılık yapıyordum birader. Bir şey diyeyim mi?
İyi oldu, iyi.
Bak babacım kaslara bak. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu forma 10 numara oldu arkadaşlar. Biraz ben kiloluyum.
Bir büyüğü.
Adamın sattığı ürüne asla bir şey yok. Ben kiloluyum sadece.
Sence Burak abi kilolu mu abi?
Yok canım. Burak'ın sadece biraz
Türk kası ya.
Kemikleri iri.
Burak'ta şöyle bir hafif bir şey var.
Bu arada top 500 liraymış. İbrahim abi 450 liraya bırakıyor herhalde. Ne kadara bırakıyorsun abi en son topları takipçileri? Biz alamayacağız, çok pahalı.
Daha 450 liraya bırakırız.
450 liraya bırakıyorsun. Okey. Formayı Burak abiye kaça bırakıyorsun? Tamam, 200 lira değil mi abi en son?
Hayır, normalde 210 euro, normalde 245.
Zaten ucuz fiyatlar. Evet, kaleci eldiveni de bunlar arkadaşlar. Simli arkadaşlar bir de.
Burak abi ben senin videonu seyretmişim, çok kaleci oluyor.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yalnız bir şey diyeyim mi? Eldiven çok sağlam ya.
Eldiven güzel, simli bir de. Ha, kemikli mi abi bunlar?
Bu eldivenler 45 dakikaya çıkartır.
45 dakika. Fiyat neydi abi, bir daha söyler misin?
Elim girmiyor.
Fiyatlar 130 TL.
130 iyi, fena değil.
Bence de eldiven için çok iyi bir fiyat.
Halı sahaya mı gideceksin? Al git kardeşim.
Bak bunu takıyorsun, tamam mı? Atlıyorsun, Muslera gibi topu çıkartıyorsun.
Çok iyiymiş.
Bu arada adam hem bizde antiken
Harbiden sloganı da var. Evet, kaleci eldiveni de aldık. 130 TL.
eldiven tamam, forma tamam, krampon.
Siz gelip belki biraz pazarlık yapabilirsiniz. Biz yapmak istemedik. Uygun görmedik. Burada tekmelik de varmış. Ne kadar abi bu tekmelik?
Teknikler 90 lira kardeşim.
Açayım böyle.
Oo, ne oldu abi, kaleci eldiveni 130.
Bir şey soracağım. Buraya mı takıyoruz bunları?
Yok abi, o bacağı.
Spartaküs.
Senin <laughs> adam bileğin olmadı. Allah El Nasır'da, Messi Paris'te.
Messi de şeye gitti.
Bir tane Paris forması alalım bence.
Messi de gidiyor ya.
PSG'ye alacağım bir tane. Gel PSG'ye bakalım. Çok klasikleşti. Değil mi? Evet, çok klasikleşti. Bunu hiç almadık. Oo. Bu çok şeymiş. Forma neyin var burada? Gelin abi. Şu Barcelona'yı ben alıyorum. Son kararım. Son kararım. Bence siz de olsanız şu iki formadan birini tercih ederdiniz. Ben bunu tercih ettim. Bedeninde medium direkt.
Bu okey. 200 lira değil mi abi?
Ben de çok beğendim ama renklerini.
Normalde 240 lira 10 dolar ama 200 lira size.
Renklerini çok beğendim.
Hayır ama bu benim. Sana göre yok bunlar.
Tamam.
Seninki içeride.
Yok onu almayalım.
Niye?
Alalım mı?
Sen bilirsin, benden olsun abi tane.
Topa vurmayacağım ki.
Tamam vurmayacaksan olmaz.
Alacaksan bir tişört al baba.
Yok.
Baba bir tişört al.
Yok abi bıraksana beni, futbol videosu bu ya.
Kameralara baba. Oha lan kamera videonun dışında.
Harbiden orijinalmiş lan. Ne kadar abi forma normalde?
Evet ilk orijinal.
Kardeşim bu forma 180 euro ama
180 euro.
aynen 1000 liraya veriyoruz.
Orijinal.
Bunu 1000 liraya veriyoruz arkadaşlar.
180 euro kaç TL yapıyor?
5 milyar ya sen öyle.
Depremzede kardeş.
5000 lira.
Aynen 5 milyar formayı 1000 TL'ye veriyoruz arkadaşlar. Ama son elimizde şu an son 2 tane kaldı.
Depremzede kardeşlerimize hediye edeceğiz bu formayı.
O forma ne abi?
Hangisi?
Abi.
O şu David'in forması o depremzedelerle yardımlamıştı.
Bir şey diyeceğim.
Anladım.
Depremzede kardeşlerimize
Bu arada Arjantin forması 2 dakikada kayboldu arkadaşlar.
Abi şu formayı al cebine. Hokus pokus.
ya çok iyi.
Şu formayı abi cebine koy.
Fokus fokus çeksene insan bir tane.
Ne yapıyoruz? Bunu da aldık. Bu da okey. Tozluklar var mı abi, ne kadar?
Tozluklar
Neyse beyaz çorap alıyorum ben her seferinde. 15 lira mıydı?
hangisi?
Beyaz çoraplar.
Yok 2,5 lira. <laughs> Beyaz tozluk 30 TL.
Şu.
Bunlar 15.
Tamam. Bundan bir tane ver abi. Ayağımda da var aynısından.
15 TL.
Okey. Burayı da alıyoruz abi. Şimdi bugün
Elimizde kalmış son şapkayı da size.
alayım abi, alayım. Bugün ne kadarlık bir alışveriş yaptık? Hesaplayalım abi. Burki abi hesap makinesini açar mısın? Sana zahmet.
Hemen hesap makinesini hemen ver bakalım.
Aynen burada var.
Hemen hesaplayalım.
Bugün ne aldık ne ettik hepsini hesaplıyoruz. Şort almadık arkadaşlar. 250 TL krampona verdik.
Evet.
200 lira formaya verdik, kaliteli bir forma.
Evet.
130 lira eldiven. 15 lira çorap.
Işık farklı.
500 lira da ne kadar yaptı abi?
595.
595 lira bunlar yaptı. Eğer top almak isterseniz de 500 TL o.
Evet.
Ne kadar?
1095.
1000 TL. Arkadaşlar buradaki top orijinal bir top. Ondan 500 lira. Siz gidip 50-100 liraya top alırsınız. Bir sefer oynarlar herhalde.
Biz zaten gelen müşterilerimize hani eğer dışarıda oynayacaksa tavsiye etmiyoruz. Bu halı saha ya da çim sahalarda oynanacak yarı profesyonel bir top.
Değil mi? Kaliteli bir top.
Evet.
Betonla oynayacaksanız Hames alın bence. Doğru mu?
Kırtasiyelerde var. Daha uygun futbol.
Aynen öyle. Bunları aldık abi.
Tamam.
Slam poşeti. 0324 329 1 150. Herkes arayabilir.
Yakın.
Abi ben Burak daha zenginmiş.
Şimdi para üstü vereceğiz.
Verme İbrahim abicim.
İnşallah
Biz seni severiz. Sen kaliteli adamsın.
işte bu adamlar, bu YouTuber'lar da bu kadar gönlü gözü top.
Evet arkadaşlar, test etme bölümüne geçiyoruz. Sahada görüşürüz. Evet arkadaşlar, sahaya geldik. Formamı giydim. Forma sanki bir tık küçük oldu bana ya da tam oldu. Kaleci eldiveni gerçekten hissiyat çok güzel. Top tutuşu falan da iyi. Biraz eskiyince kayganlığı daha çok azalacaktır diye düşünüyorum. Bu arada 2-3 hafta önce almış olduğumuz bir top var. AVM'den aldık. 150-200 lira falan arkadaşlar. Bugün havası inmiş bunun. Bunu bu şekilde bulduk. Yani ucuz top almayın. Gidin kaliteli top alın. Böyle bir çim sahada oynuyorsanız sizin için daha iyi olur. Ya da Kames'te oynayın. Yani topun durduğu yerde havası inmiş, her yeri yıpranmış. Kramponla giyip test edeceğim şimdi. Biraz şut çekeceğim. Kalede Burak abi var. Eldivenleri ona teslim edeyim. Evet abi, eldivenlerin hissiyatı güzel. Senin elini, o kimin eli abi?
Aynen çok uygun aldık bence.
Getir bakayım.
Evet.
Seninki ince, benimki kalın.
<laughs> Anladım onu. Tak sen. Ben de kramponumu giyeyim. Evet, kramponlarımı giydim. 1,5 lirayı kenara bıraktım. Şimdi kramponu test edeceğiz şutlarla. Burak abi kaleye geçti. Onu bir yaracağım şimdi, çizeceğim. Geliyor ilk şutum. Bir krampon ayağıma bir tık bol geldi. Kalıbı arkadaşlar büyük. Bir küçüğünü almanızı tavsiye ederim. Bir vuruş tarzı var, onu deneyeceğim. Güzel, güzel. Alışacağız. Abi kaleci eldiveni nasıl? Daha kurtarış yapmadın gerçi ama. Biraz uzaktan vurayım. Ölü yaprak tarzı bir şey deneyeceğim. Oo. Evet. Biraz fazla havadan gitmiş olabilir. Şiddetini ayarlayamıyorum. Krampona alışmam bir 5-6 şut sürebilir. Krampon hakkındaki görüşlerim. Arkadaşlar çok kalıbı çok sert. Biraz ayağına yapışması lazım. Yani ayağının şeklini alması gerekiyor. Ama o tarz kramponların fiyatı 7000 liraya yaklaşık. Bunu 250 liraya aldık yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten 250 liraya göre çok çok iyi bir krampon. Devam edelim, biraz daha test edelim bakalım. Buradan bir gol gelir mi? Gelmez mi? Aa! Az farkla kaçtı. Bu kramponun anlaşıldı. Teknik vuruş yok. Sert ayağının üstüyle çok güzel gidiyor. Farklı bir vuruş tarzı. Kalede Burki var. Bu arada Burki diye bir kaleci var, biliyor musun? Dortmund'da uzun yıllar kalecilik yaptı. 33 numara giyiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Allah Allah. Teknik olmadı. Bir tane daha teknik şut deneyeceğim. Ayak içi böyle ölü yaprak tarzı vuruyor. Bilmiyorum, olmuyor. Geliyor mu? Bu sefer oldu. Bu gol olsaydı var ya, görürdüm seni. Topun biraz daha sert olması lazımdı. Kontrol. Aa, nikah ama ya. Bu kramponla bir alakası yok. Benim suçum. Bak izle. Bu arada kaleci Burki kaleyi kapladığı için <laughs> boşlukları göremiyorum. Yerden sert.
Evet, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabi videoyu bitirmiyoruz. Krampon hakkındaki son görüşlerim. Sonuncusunun da kramponla bir alakası yoktu. Benim hatamdı. Gel abi, kaleci eldiveniyle ilgili görüşlerini alalım.
Öncelikle içi çok şey. Yani topu istediğim zaman kavrayabiliyorum. Ama tırtıklı olsa daha iyi olurdu bence. Üretici firmaya sesleniyorum.
Tabi o zaman da biraz daha pahalı olurdu işte.
Yani fiyata göre uygun ama. Hani kullanışlı ama 2-3 kere falan, 4 kere 5 kere kullanırsınız. 10 kere 7 kere.
Krampona verdiğim puan fiyatına göre 10'da 10. Hatta 10'da 20 falan.
Çok iyi.
Ama bir krampona göre 10'da 3.
Normal bir krampon
Aynen. Çünkü çok sert. Ama bu kramponları ben küçükken çok giydim, dişlilerini.
Hı?
Oynadıkça bunlar esniyor, açılıyor.
Evet.
Oynadıkça eğer yırtmadan oynarsanız güzel bir krampon oluyorlar en sona doğru. Derisi esnedikçe.
O zaman ben de 10 üzerinden 8 vereyim.
Eldivene mi?
Fiyatına 10 üzerinden 10 vereyim.
Aynen.
Ama normal eldivenleri de kullandığım için 10 üzerinden 4 falan verebilirim arkadaşlar.
Ben nereye kadar bu kafamdaki düşünce şey oldu biliyor musun? Nike'a girene kadar.
Aynen.
Nike'a girdim. Forma 5-6 4-5 bin lira.
Hı hı.
Krampon 7-8 bin lira. Abi dedim ne oluyor bu ya? Ev kirası ya.
Aynen çok.
7 bin lira ev kirası krampon mu alınır ya?
Bu arada ev kirası da 7.000 lira çok pahalı bence. <laughs>
10 bin lira falan ev kiraları.
Şu an öyle. Ya ne bileyim şu şartlarda bence hani ideal olarak Mustafa'nın anlatmak istediği şeyi yapabilirsiniz. Uygun ama en kalitelisini alabilirsiniz. Bence güzel oldu bugün.
Aynen öyle. Yani profesyonellikte top oynamıyorsanız 3. lig ve üstünde bunlar ideal. Amatörde bile oynuyorsan okey yani.
İdeal aynen.
Ama biri gelip ayağına basarsa, kramponu yararsa falan ona bir şey diyemem.
Aynen. Dikkatli kullanacaksın arkadaşlar.
Dikkatli kullanacaksınız.
Bence bugünkü takım çok iyiydi bence. Bu fiyata çok iyiydi değil mi?
Dediğim gibi bu videoya 5000 like gelirse ikincisini çekeceğiz.
Aynen.
Var mı isteğiniz arkadaşlar? Kendinize iyi bakın.
Yorumlara bekliyoruz.
Yeter. Görüşmek üzere. Bu Burki'yi de takip edebilirsiniz YouTube'dan.
Görüşmek üzere. Yorumda tutturacak.
Yorumda kanalı var. Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi gidelim.